Eskisehir Ticaret Odası 2015 yılında da üyelerine ve Eskişehir'e en üst düzeyde hizmet etmeyi hedefliyor. Bu hedefler doğrultusunda çalışan ETO, şehrimizin geleceği için tüccar ve sanayicilerimize yeni ufuklar çiziyor. ETO, Eskişehir için bir ilke daha imza attı. Afrika kıtasındaki 21 ülkeyle gerçekleştirilen işbirliği protokolüyle Eskişehir'in bugüne kadar yaptığı en kapsamlı uluslararası işbirliği gerçekleştirildi.
Eskişehirli tüccar ve sanayicimizin Afrika ile kalıcı işbirlikleri sağlamak için her zamankinden daha istekli ve kararlıdır.
Toplantıya ve protokol törenine Nijerya, Fas, Gambiya, Kenya, Gana, Fildişi Sahili, Gine, Benin, Uganda, Ruanda, Demokratik Kongo, Nijer, Kongo, Zambiya, Etiyopya, Güney Sudan, Burkina Faso, Senegal, Sudan, Moritanya ve Güney Afrika'nın büyükelçi ve diplomatları katıldı. Afrika kıtasının 21 büyükelçi ve diplomatı Eskişehir'in iş dünyasıyla buluşturuldu. Şehrimizdeki belediye ve oda başkanlarının da katıldığı toplantıda ihracatçılarımız birebir olarak büyükelçilerle görüşme imkanı buldular. Eskişehir'in ticaret ve sanayisi İran'da tanıtıldı. ETO üyeleri İran'da düzenlenen uluslararası ev gereçleri, beyaz eşya ve yan sanayi fuarına katıldı. Karşılıklı ticaretin geliştirilmesi için bir dizi temasın da gerçekleştirildiği ziyaretlerde Tahran Ticaret Odası'yla da işbirliği protokolü imzalandı.
ETO Ticari Heyeti olarak İran Uluslararası Ev Gereçleri ve Buzdolabı Beyaz Eşya Fuarı'ndan dönüş yolundayız. Özellikle İran pazarı bizim için, Eskişehir sanayisi için beyaz eşya ağırlıklı olarak çok değerli olduğunu bütün ekip arkadaşları olarak düşünüyoruz.
Uluslararası pazarlarda pazarı tanımak, oralarda iş yapma olanakları anlamında çok faydalı görüyorum.
ETO'ya bu organizasyonu düzenlediği için teşekkür ediyorum. Çok faydalı bir organizasyondu. Hem üyelerin birbiriyle kaynaşması adına hem grup olarak hep birlikte güçlerimizi birleştirerek orada firmalarla görüşmemiz adına çok başarılı buldum. Bu tip organizasyonların devamını diliyorum.
Kazakistan'ın Karagandi eyaleti ve Eskişehir'in ekonomisi ETO'da yapılan toplantıda değerlendirildi.
Karagandi Girişimcilik Müdürü Tatyana Ablayeva'nın da katıldığı görüşmede girişimcilik başta olmak üzere karşılıklı yatırım imkanları ele alındı. Üyelerimiz için kurum ve kuruluşlarla bir araya geliyor, sorunların çözümüne öncülük ediyoruz. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, odamızda gerçekleşen toplantıda tüccar ve sanayicilere yönelik taleplerimizi dinleyerek belediyenin çalışmaları hakkında bilgi verdi. Başkan Metin Güler, üyelerimizin sorunlarını iletmek ve çözüm bulmak amacıyla Eskişehir Bilim, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Muhammed Taha Güven'le bir araya geldi. Meclis ve komite üyeleriyle Tepebaşı Tapu Müdürlüğü'ne gerçekleştirilen ziyarette üyelerimizin yaşadığı sorunlar iletildi. Sakarya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hasan Alişan'ın da katıldığı toplantıda her iki şehirdeki esnaf ve tüccarlara yönelik yapılan çalışmalar hakkında bilgi paylaşımında bulunuldu. KGF Genel Müdürü Hikmet Kurnaz'ın katıldığı ve yoğun ilgi gören toplantıda KOBİ ve bankacılara Kredi Garanti Fonu tarafından verilen destekler tanıtıldı. Dış ticaret ve Ar-Ge uzmanlarımız, ihracat yapan ve yapma potansiyeli olan üyelerimize yeni kurulan Dış Ticaret Destek Merkezimizi tanıtmaya başladı. Girişimciliği ülkemiz ve ülkemiz ekonomisi için önemsiyor, çalışmalarımızı da bu inançla sürdürüyoruz. Uygulamalı girişimcilik kurslarını başarıyla yürüten ETO ve KOSGEB arasında eğitimlerin devam ettirilmesi için protokol imzalandı. Uygulamalı girişimcilik kurslarını başarıyla bitiren girişimcilere sertifikaları törenle takdim edildi. Odamızın koordinatörlüğündeki İl Kadın Girişimciler İcra Kurulu seçimleri tamamlandı. Delegelerin %70'inden fazlasının katılımıyla gerçekleşen seçimde Hüsniye Tali, kadın girişimcilerin başkanı olarak seçildi. Eskişehir Kadın Girişimciler Kurulu İcra Komitesi üyeleri, Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Savaş Özaydemir, Eskişehir Ticaret Borsası Başkanı Ömer Zeydan ve Odunpazarı Kent Konseyi Kadın Meclisi ile bir araya gelerek 2015 yılı çalışmalarını anlattılar.
Şehrimizdeki sosyal etkileşimi her geçen gün daha ileriye taşıyoruz. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Eskişehir Şubesi Eskisehir Ticaret Odası'na konuk oldu. ETO Başkanı Metin Güler, futsal ve Greko-Romen güreşte il birincisi, masa tenisinde il ikincisi olan Eskisehir Ticaret Odası Ortaokulu öğrencileriyle bir araya gelerek şampiyon gençlerin başarısını kutladı. Alzheimer Derneği Eskişehir Şubesi Başkanı odamıza konuk olarak dernek faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Eskisehir Ticaret Odası faaliyetleriyle Ocak ayında da ulusal ve yerel basında geniş yer buldu. Üyelerimize ve Eskişehir'e fark yaratan bir vizyonla hizmet etmeyi sürdürüyoruz. Dünden bugüne, yarından geleceğe. Eskisehir Ticaret Odası.